SENCard sponsorluğunda Tek Pota Ligi'nin programı Pot Altına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Sevgili Erdem Ulaş Aslankan'la birlikte ben Deniz Asım Gür, yine maçların hepsini konuşacağız. Ama bu hafta az maç vardı. Sevgili Erdem hoş geldin.
Hoş bulduk Asım.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim sen.
Çok iyiyim ben de. Çok sağ ol. Biz az önce de Business Cup programını yapmıştık sevgili izleyenler. Biz bayağıdır buradayız. Ama bugün az maç konuşacağız. O yüzden sanıyorum ki kısa bir program olacak. Şimdiden onu söyleyelim. Önümüzdeki hafta dolu dolu inanılmaz uzun bir program sizleri bekliyor.
Aynen. <laughs> Evet. Bir saatlik bir program sizi bekliyor.
Onu söyle. Daha fazla da sürebilir bu arada. Çünkü gerçekten konuşacağımız 12 maç olacak. Bu hafta sadece 4 maç konuşacağız. İsterseniz hemen haftanın 4'üyle başlayalım ve klasik formatımızda ilerlemiş olalım. Haftanın 4'ünde Kontek takımından Altuğ Mert Mutlu var. Müthiş bir performans sergiledi. Yine her zaman olduğu gibi Kontek takımı ikinci galibiyetini aldı. Tetra Pak takımından Necabettin var. Ateş Wind Power.
Alışkın olduğumuz.
Aynen öyle. Zaten Necabettin her hafta 20 sayı bandında geziyor. Ateş Wind Power takımından Murat Çetin inanılmaz bir performans. Ahmet'in fazla baskı gördüğü maçta gerçekten adeta parıl parıl parladı. Sinan Eralp var. Çok geçmiş olsun bu arada Sinan Eralp'e. Parmağında bir sorun vardı ama ne olduğunu, akıbetini öğrenemedi.
Evet.
Sevgili Reci'ye soralım şöyle. Sen de bilmiyorsun. Belki Fevzi söylemiştir diye sordum ama o da bilmiyormuş. Umarım ciddi bir sakatlık geçirmemiştir sevgili Sinan Eralp. Çok geçmiş olsun diyelim kendisine. Haftanın oyuncusu ise Murat Çetin oldu. Yine aynı şekilde Ahmet'in inanılmaz baskılarında Murat adeta bir yani kurtarıcı oldu Ateş Wind Power adına ve haftanın takımı da Tetra Pak oldu. 4 nefer yine 4 kişiyle birlikte haftanın takımı oldu. Yedeksiz oynuyor gerçekten, hafta turnuvanın başından beri yedeksiz oynuyor. İnanılmaz bir takım. Gerçekten inanılmaz bir takım. Yani öyle Tetra Pak'ı da tebrik ediyoruz. Sevgili Erdem, neler söylersin maçla ilgili? İlk maçta başlayalım hemen istersen.
Tetra Pak zaten
Evet, direkt o maçta başlayacağım için sana verelim dedim sözü.
Tetra Pak zaten 4 kişi her hafta sürekli sabit geliyor.
Hı hı.
Yani Necabettin'in yanında Necabettin gibi bir oyuncu olsa ben şampiyonluk adaylığına bile oynayabileceklerini düşünüyorum aslında. Necabettin'in yanındaki oyuncular da kötü değil. 4 kişi gelip sadece Necabettin'in oynadığı oyunla bunu maçı kazanamazlar. Orası ayrı bir konu. İlker'in 5 sayısı var. Mustafa'nın 2 sayısı var. Enes'in 5 sayısı var. Şimdi karşıda hadi tamam Tetra Pak'ı konuştuk. Tetra Pak zaten her hafta bildiğimiz gibi sürekli iyi oynayan, İşte Necabettin sürekli ekstralar yapan bir isim.
Hı hı.
Bu konuda hiçbir sorun olacağını, bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama karşı tarafa gelince Koray Tekin 18 sayı. Dile kolay 18 sayı 8 ikilikle, yani 8 tane üçlük buldu.
Gerçekten müthiş.
Ve hani maçı anlatırken bile söyledim. Curry misali alıyor atıyor. Hani hiç umurunda değil. Alıyor atıyor. Hani hiç şey yok. Acaba girer mi acaba? Hani yok.
Hı hı.
Tereddütsüz tak diye atıyor. 13'te 8 attı yani. İsabet oranı da bir hayli yüksek. Öyle işte 25 tane deneyip 8 tane bulmadı. 30 tane deneyip 8 tane bulmadı. 13'te 8 attı.
Hı hı.
İnanılmaz oynadı Koray ama zaten Tarık'tan bir sayı, Özgün'den bir sayı gelince Koray tek başına 4 kişiye cevap veremedi aslında. Burada Tetra Pak eksik değil de GTI eksikmiş gibi oynadılar. Koray tek başına oynadı. Necabettin 9 sayı buldu. Ben Necabettin'in daha fazla sayı bulabileceğini düşünüyordum ama Koray çok ekstra oynayıp 18 sayı atmasına rağmen galibiyete uzanamadı GTI B. Çok şaşkınım.
Yani şu, evet, yani genelde bildiğin gibi <laughs> Yazema'nın çıtası çok yüksek ama hala bence tek potada uzun süre kırılamayacak rekorlardan biri bence.
Bu bir Yağız Elma performansı diyebiliriz buna.
34 sayı atmıştı tek başına.
Ya şöyle, arada şöyle bir fark var. Koray da bence bunu zorlayabilecek oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Fakat Koray'ı besleyebilecek takım arkadaşı neredeyse yok gibiydi.
Ya tabii onu, evet, Yağız gerçekten çok iyi bir, çok yönlü bir oyuncu bir de o.
Yağız'da öyle bir ekstra var.
Yani onun da etkisi var. Yani ikilik bulma yüzdesi cidden çok fazla iyi bir oyuncu. Şöyle söyleyeyim sana, 34 sayıyı sezon boyunca bazı takımlar atamıyor. Yani öyle bir adam.
Doğru. Bu maçta 34 sayı atan yok.
İşte mesela yani örnek vereyim. İsterseniz ikinci maça geçelim artık. İkinci potanın ilk maçı sevgili izleyenler. Kontek ve Hapag-Lloyd'tu. Kontek yine ardı ardına iki galibiyet. Geçtiğimiz hafta da haftanın takımı olmuşlardı. Bu hafta da Hapag-Lloyd karşısında 19-11 ile play-out'ta kalmayı başardı. Ligde tekrardan Kontek takımı gerçekten iki haftadır Altuğ Mert Mutlu'nun mükemmel performansıyla birlikte kazanıyor Kontek takımı. Mehmet Ali de gerçekten iyi bir performans sergiledi. Orhan yine takımını iyi yönetti ve takım oyununu iyi oynattı takımına. Mehmet Ali Açıkgöz potu altında birçok sayı buldu ve gayet iyi bir performans sergiledi. O da aynı şekilde rakip takım ise şöyle baktığım zaman Can Kaya Hapag-Lloyd'da oyundan çıktı bir ara sakatlığından ötürü. Sonra geriye girdi. Gerçekten iyi oynadı Hapag-Lloyd ama hani Güz mesela yine çok iyi pot altına girişler yaptı, pas verdi, oyunu kurdu falan. Cem de aynı şekilde, Cem Görgen aynı şekilde ama Kontek takımı biraz daha seri oyuncular, daha iyi dribling yapabilen oyuncular, topla daha iyi ilişkisi olan oyuncular ve takım halinde daha iyi oynayabilen isimlerden oluştuğu için biraz daha rahat oynadı ve kendine daha fazla güvenler diyebilirim Kontek için. Altı özellikle hem pot altında reboundlarda çok üstündü. Mehmet Ali zaten biraz daha boy olarak daha üstün bir takım zaten Kontek takımı Hapag-Lloyd'a göre. O yüzden Kontek bu maçta 19-11 ile kazanmayı başardı. Ata Erden yine iyi performans sergileyen oyunculardan bir tanesi. Ercan Dinçkaya yine Hapag-Lloyd için söylüyorum. İyi oyunculardan biri. Güz zaten her zaman en iyi oyuncularından biriydi Hapag-Lloyd'un. Aynı şekilde Can'la birlikte. İyi anlaşıyorlar. Onlar da iyi pas yapıyorlar. Pot altında bazı durumlarda çok etkili bir oyuncu Can. Aynı şekilde şutları da etkili bir isim. Güz Alpay'ın da bayağı hızlı driblingler yapabildiğini her zaman görüyoruz ama bu maç için o yetmedi Hapag-Lloyd'a ve maçı Kontek kazandı. Kutluyoruz Kontek takımını, 19-11 ile geçmeyi başardı rakibini ve playoff'tan çıkmayı başaran ikinci takım oldu. Ve üçüncü maça geçiyoruz. İstersen yani daha doğrusu şöyle, birinci potanın ikinci maçı ama günün üçüncü maçı konuşacağımız. Kazanan Gediz Perakende oldu. Çukurova Onurcan Ambalaj karşısında geçmiş olsun diyelim tekrardan Sinan Bey'e.
Evet, öncelikle ben de lafa öyle başlayacağım. Sinan Eralp kötü bir sakatlık yaşadı. Aslında biz pozisyon sonrasında rejiyle izledik.
Hı.
Hani ne olduğunu anlayamadık derken bir önceki pozisyonda bir hayır topa elini uzatırken iki oyuncu o sıra olan bir hadise.
Top mu gelmiş acaba? Onu biliyor musun? Hmm. Anladım. Anladım.
Kendisine tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Karşılaşmanın içinde 10 sayıyla oynadı bu arada Sinan. Hani bir süre sonra çıkmasına rağmen karşılaşmanın en skoreri oldu yine.
Ve bir süre sonra çıkmıştı yani. Hı hı.
Maç bu arada serbest atışlara gitti. Serbest atışlarda kazanan Gediz Perakende oldu. Onurcan Ambalaj'da bu arada ben Onurcan Ambalaj iyi bir takım. Okey. Onlar da iyi bir takım. Kemalettin içeride iyi oynuyor. Ergun iyi oynuyor. Erkin de aynı zamanda onlara destek veriyor. İyi bir takım aslında. Ama ben Gediz Perakende'nin biraz daha maçın kazanmasını daha yakın taraf düşünüyordum.
Çok kaliteli
Hani zaten kazandılar ama
Köken.
Hı hı.
hani yakın skor olacağını pek düşünmüyordum. Gediz Perakende rahat rahat yener diye düşünüyordum aslında bu maçı. Hatta Onurcan Ambalaj bir ara karşılaşmada öndeydi. Sonradan Gediz Perakende döndü vesaire. Hani tekrardan öne geçtiler. Emre'nin 7 sayısı var Gediz Perakende'de normal sürede.
Hı hı.
Kazanan serbest atışlarda Gediz Perakende oldu. Ne yazıktır ki karşılaşmanın saha içinde en çok isabet bulan ismi Onurcan Ambalaj'da Ergun kaçırdı serbest atışı. O sayede kazandı Gediz Perakende. Emre, bu arada bir sonraki için konuşuyorum ama Emre biraz dribbling kabiliyeti çok yüksek. İçeriye çok hızlı girebiliyor. Patlayıcı gücü çok yüksek ama topları çok sert bırakıyor. Yani potaya gidişi iyi, bırakışı iyi değil.
Potaya gidişi iyi değil diyorsun yani. Hı hı.
Bence bunları biraz daha stabilize ederse Emre Tunalı bence ligin en iyi oyuncularından birisi olabilir. Geçtiğimiz iki sezon önceki
Sinan Bey'le ilgili şey parmağı çıkmış ama kırık ve çatlak yokmuş.
kırık ve çatlak yokmuş.
Evet. Çok geçmiş olsun bu arada tekrardan. Kırık ve çatlak olması gayet sevindirici bir haber.
Söylemek istedim.
Belki haftaya kendisini görürüz yine.
Umarız.
Oyunu. Zor, bence de zor ama belli olmaz.
Umarız. Belli olmaz.
Aynen öyle. Zor bir maç var bu arada karşılarında.
Bu maç için söyleyeceklerim bu kadar.
Sevgili izleyenler, bu hafta dediğimiz gibi biraz kısa bir program olacak ama hani direkt olarak diğer haftayı konuşacağız şimdi. Şöyle konuşacağız, yorumlarımızı yapacağız. Yani tahminlerimizi yapacağız ve o tahminlerden sonra da aynen öyle, yorumlarda bekleriz dediği gibi sevgili Erdem'in.
Varsa tahminleriniz bu arada yazabilirsiniz.
Tahminlerimizi yapacağız ama yorum yapmayacağız çünkü haftaya daha derin analizli bir yorum olacak. Çünkü 6 maç olacak ve bu maçlar yeni bittikten sonra yapsak daha sağlıklı. Çünkü hem son 16 hem çeyrek final oynanacak. Hani iki tur gibi konuşacağız. O yüzden uzun bir program olacak. Bu program birazcık kısa olacak. Onun da bilgisini vermiş olalım. İstersen başlayalım hemen birinci potanın ilk maçıyla birlikte tahminler başlasın diyelim. Ne diyorsun?
Senin maçın.
Senin ikinci maçın var.
Aa, doğru. <laughs> Ben biraz fazla heyecan yaptım. Özür diliyorum. Ben tabii grafiği oluşturmaya çalışırken Kontek maçından sonraki CMS ve Ateş Çelik maçını atlamış gibi oldum.
CMS.
Özür diliyorum. Hemen istatistik kağıdını getireyim. Sevgili izleyenler, evet, Ateş Wind Power ve bu maçta dediğim gibi zaten haftanın dördünü baktığımız zaman Murat Çetin nasıl iyi bir performans sergilediğini görüyoruz. Murat Çetin gerçekten CMS takımı şeye çok iyi çalışmış ama. Onu söylemem lazım. Ahmet'i çok iyi savundular. Yani iki uzun oyuncusuyla beraber hatta şöyle baktığım zaman Anıl sanıyorum. Bir uzun oyuncusu daha Batuhan'la birlikte her zaman Ahmet'i ikili sıkıştırma yaptı ve Ahmet'in pozisyon bulmasına izin vermedi CMS takımı pota altında. Ama yani Ateş Wind Power bu kez de Murat'la çok arka arkaya sayılar buldu. Yani Ahmet yoksa Murat var. Murat'ı bu sefer Murat, şimdi şöyle direkt şeye endekslenmiş CMS. Ahmet'i tutarsak maçı kazanabiliriz.
Ahmet.
Ama bu kez Murat işe girdi yani. Öyle diyebilirim. O yüzden Ateş Wind Power maçı 22 sayıyla kazandı. CMS ise 13 sayı buldu. Geçtiğimiz haftanın inanılmaz performansı Batuhan bu hafta ikiliklerden pek sayılar bulamadı. Bir 5-6 tane denedi hatta. Giren sayıları tabii ki var. Ama maalesef geçtiğimiz haftaki gibi istediği sayı yüzdesine ulaşamadı Batuhan. Aynı şekilde Alparslan yine pot altında iyi oyunculardan bir tanesiydi. Aynı şekilde Murat Melih, pardon düzeltiyorum, Mustafa Melih ve Ender iyi oyuncular CMS adına ama yani biraz da Batuhan'ın eline bakıyor CMS takımı. Batuhan kötü oynadı içinde. Ya kötü oynadı demeyelim ama hani geçen haftaki performansına yani potansiyelini biliyoruz sonuçta Batuhan'ın ve bu haftaki performansı geçen haftaki performansını bayağı bir arattı diyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman Ateş Wind Power takımında ise Furkan mesela iyi oynayan oyunculardan bir tanesiydi. Murat zaten söyledik. Murat hem haftanın oyuncusu oldu hem haftanın takımına girmeye hak kazandı bu performansıyla birlikte. Hem pota altında yakın mesafelere çok iyi atışlar vurdu. Turnikeler çok iyi atışlar buldu. Ahmet'le beraber çok iyi pota altında pick and roll falan oynadılar. Hani Ahmet'i tuttu CMS takımı ama Murat'ı tutamadı bu kez. Ve kazanan Ateş Wind Power oldu. 22-13'lük skorla sevgili izleyenler diyelim ve maç programına geçelim isterseniz. Haftaya olacak karşılaşmaları konuşmaya başlayalım. Ben biraz fazla heyecan yaptım sanıyorum ki direkt olarak haftanın maçları, çünkü çok iyi maçlar var. Hani onları konuşmayı daha fazla istediğim için. Neler söylersin? İlk maçla ilgili Baylan mı kazanır, Gediz mi?
Gediz kazanır.
GDZ değil bak, Gediz.
Yok, Baylan kazanır.
Baylan kazanır diyorsun.
Sinan eğer olmazsa.
Senin olmazsa Ya Yunus'u zor tutar gibi geliyor bana çünkü çok uzun bir oyuncu.
Baylan.
Baylan takımı daha avantajlı gözüküyor ama Sinan gelirse bence Gediz'in de kesinlikle şansı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Baylan geçtiğimiz hafta kaybetti.
Evet.
O yüzden bir moral bozukluğu da gelecek. Ben o yüzden Gediz diyeceğim. İkinci potanın ilk maçı GDZ ve Tolkar.
GDZ kazanır.
Ya ben Tolkar diyeceğim ama Güray yok. Ama yine de Tolkar demek istiyorum. Yani Güray sezonu kapattı bildiğin gibi ama Karaca kardeşlerin ikisi de gelirse bence daha muhtemel kazanabilir diye düşünüyorum Tolkar takımı. Europap Tezol ve GTI A. Tezol kazanır bence.
Tezol kazanır.
Sana Tezol diyorsun. GTI A kazanır derecede. O zaman ikimiz onu demeyelim.
Tam tam sen.
Ben saf değiştirdim. Senden önce söyledim.
Tamam.
<laughs> Most Otomasyon Tetra Pak.
Most. Oo.
Yalnız çok iyi maç.
Most. Most kazanır ya.
Most bence daha avantajlı duruyor ama çünkü şöyle Tetra Pak gerçekten bench'i çok yok ama şöyle söyleyeyim.
Yok. Yok. <laughs>
Most Otomasyon'un bench'i olmasına rağmen dörtlüden çok farklı. Yani içerideki dörtle bench'te oturan oyuncular arasında çok fark var.
Olsun ya.
Yine de bench bench'tir diyorsun.
Aynen öyle.
İzmir Demir Çelik ve Çukurova Kimya.
Şuna bakayım. İDÇ kazanır ya.
Kaanların takımı. İDÇ kazanır diyorsun.
Oha hayır. Bir dakika. Ambalajla karıştırdım pardon.
Sen ambalajla karıştırdın.
Yine de İDÇ ya.
Yine İDÇ diyorsun.
Ha yine İDÇ.
Karıştırmana rağmen sevgili Çukurova Kimya onun potasında olacak. Yenerseniz röportajda sizi onunla yalnız bırakıyorum ama tabii ki İDÇ'de başarılar diliyorum, işin şakası. Kimya ile biraz daha üstü, yani nasıl diyeyim, yakın olduğumuz için söylüyorum.
Anladım anladım.
Röportajda haddini bildirirsiniz falan. <laughs> Syngenta Ateş Çelik. O çok iyi maç bu arada. Ateş Çelik Syngenta çok iyi maç. Senin bilgisayarında herhangi bir sorun mu oldu acaba diye bakıyorum şöyle ama.
Ateş Çelik kazanır.
Ateş Çelik kazanır diyorsun. Ben Syngenta diyorum.
Yok ya Syngenta diyeceğim ben.
O zaman ben Ateş Çelik diyeyim.
Ha, tamam. Syngenta.
Çünkü geçtiğimiz hafta da çok iyi bir performans sergilemişti Ateş Çelik. Bence burada da biraz daha avantajlı duruyorlar ama sen Ateş Çelik demiyorsan ben diyeceğim çünkü haksızlık etmiş oluruz diye düşünüyorum. Prinzon Arkas.
Arkas.
Bence de Arkas kazanır. Yani daha iyi bir takım görüntüsünde Arkas.
Bence de Arkas kazanır o yüzden. İmbat Madencilik Kontek.
İmbat Kontek. İmbat.
Bence de İmbat kazanır.
İmbat yani.
Yani çok favori gidiyor şu ana kadar. Kayıpsız gidiyorlar. O yüzden bence de onlar kazanır. Geri kalan maçları konuşsak mı diye şöyle bir rejiye bakayım.
Yani kazananın kimin olmadığı belli olmadığı için
Çünkü eşleşmeler belli değil. Aynen kimlerin belli değil. O yüzden o maçla ilgili yani o maçlarla ilgili konuşamıyoruz. Çünkü dediğim gibi son 16 ve çeyrek final aynı gün oynanacak sevgili izleyenler. Dediğimiz gibi önümüzdeki hafta burada 12 maç konuşacağız ve o maçlar daha iyi olacak. Daha uzun bir program sizleri bekliyor. Bu hafta bayağı bir kısa oluyor programımız ama yani dediğimiz gibi haftaya kesinlikle telafi edeceğiz. Hem Business Cup'ta hem de Tek Moto Ligi'nde o programları izleyenler varsa, aynı şekilde bizi ikisinde de bizi izleyenler varsa uzun uzun konuşacağımız günler olacak. Bu hafta biraz kısa bir program oluyor ama kusura bakmayın diyelim. Dediğimiz gibi haftaya çok uzun bir maç yok çünkü dediği gibi.
maç yok.
Çünkü daha eşleşmesi belli olmayan maçı konuşamayız. Belli, o yüzden yani bütün takımlara başarılar diliyoruz. Müthiş bir turnuva oluyor gerçekten. Haftaya daha da iyi maçlarla artık elenenin evine gittiği, yani yenilenin evine gittiği bir haftaya giriyoruz. Cuma günü görüşmek üzere sevgili izleyenler. Ben Deniz Asım Gül, yanımda Erdem Ulaş Aslan Kan'la birlikte sizlere Pota Altı programında yorumlarımızı yaptık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.